İnsanlık tarihinin şöyle 2-3 milyon yılını 20 dakikada beraber bir irdeleyelim. Şimdiye dek yaşanan insanlık tarihini ikiye bölmeye kalksak bu çizgi doğum günümden geçerdi. Çünkü doğduğumdan bu yana olup bitenler doğumuma kadar olup bitenlerle neredeyse eşittir. Ünlü ekonomist Kenneth Boulding böyle demiş. Ne demek istemiş? Var mı yorum?
20. Yüzyıldan itibaren olan gelişmeler bütün insanlık tarihindeki gelişmelerle neredeyse aynı. Hatta daha fazla İnsanlık tarihini daha da ileriye götürdü manasını anladım.
Harika. Bravo, bravo, bravo. Lazia, senin yorumun var mı? Okey, süper. Peki ne demek istemiş? Şimdi sayısalcı arkadaşlarımız muhtemelen analitik, türev, logaritma grafiklerinden artık gına gelmiştir ama burada biraz daha değişik, basit bir tablo inceleyeceğiz. Sizler görebiliyor musunuz oradan? Şöyle. Arkadaşlar, ekranda gördüğünüz insanlık tarihinde yer alan önemli teknolojik gelişmelerdir. Ve şu anda aşağıda gördüğünüz bu spiraller tam 200 bin yılı gösteriyor. Tam 200 bin yıl. Yani her bir spiral 200 bin yıl. Ne kadar gelişme olmuş burada? Sayabiliyor musunuz? 6 tane. Milyonlarca yıl içerisinde sadece 6 tane gelişme olmuş. Bakın bir tane örnek vereyim size. Bundan 60 bin yıl önce ok ve yay kullanılmaya başlamış. Ve ondan 13 bin yıl sonra müzik aleti bulunmuş. 13 bin yıl sonra müzik aleti bulunmuş. İnanabiliyor musunuz aradaki zamanı? 13 bin yıl. Peki sonra ne olmuş? Biraz daha zaman geçtikten sonra 1800'lü yıllara gelindiğinde artık teknolojik icatlar daha hızlı bulunmaya başlanmış. Yani onar yıllar bahsedilmeye başlamış. Şimdi kafanızı çok bulandırmak istemiyorum ama Alvin Toffler'ın Gelecek Korkusu adlı bir kitabında şöyle diyor. Diyor ki boş verin bu hani 200 bin yıl, 300 bin yılları geçelim. İnsanlık tarihinin şöyle bir son 50 bin yılına bakalım. Ve bu son 50 bin yılı 62 yıllık, neden 62? Ortalama insan yaşı 62 yıllık böyle dilimlere ayıralım. Ve demiş ki 800 tane yaşam süresi ortaya çıkar. Bu 800 tane yaşam süresinin 650 tanesi mağaralarda geçmiş. Bu ne demek?
Evleniyor, çocuğu oluyor mağarada, torunu oluyor mağarada, torunun torunu mağarada, torunun torunun torunu mağarada. Bir soru, torunun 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 torunu nerede? Mağarada. Ya hiçbir şey yapmadın değil mi? 650 yaşam yılı. Yani bir çık dışarıda ne var? Bir gör, bir şeyler bulmaya çalış. Sadece son 70 yaşam yılı süresinde insanoğlu deneylerini gelecek kuşaklara aktarmış. Sadece son 6 yaşam süresinde insanlar kitaplarla tanışmış. Sadece son 4 yaşam süresinde zaman net olarak ölçülmüş ve sadece son 2 yaşam süresinde elektrik motoru kullanılmaya başlamış. Yine grafikle çok boğacağım sizi ama ondan önce şunu anlatacağım grafikten önce. Warren Bennis demiş ki, hiçbir abartma ya da aşırılık bu değişimin genişliğini anlatamaz. Sadece ve sadece abartmalar gerçeği yansıtır. Şimdi bakın. Milattan önce insanların ulaşım araçları, milattan önce deve kervanları kullanılıyormuş. Deve kervanların ortalama hızı ne olabilir? Grafikte gösteriyor aslında. <laughs> Değil mi? 12 kilometre. Saatte 12 kilometre gidiyor. Milattan önce 6000. Ve ta 1800'lü yıllara kadar, yani arada 8000 yıl boyunca adamların ihtiyacı olmamış. Hep bu hızlarla ilerlemişler. Gerek duymamışlar. Ama sonra bir anda 1820'li yıllara geldiğinde buharlı lokomotif bulunmuş ve hızlar 700 kilometrelere çıkmış. Sonrasını da biliyorsunuz, uçak bulundu, 700 kilometrelere çıktı ve artık roketlerle işte 7000 kilometre hızlara kadar ulaşıldı. Peki, pazartesi ilk ders her zaman çok zordur. Ne oldu 1800'lü yıllarda? Bravo. 1800'lü yıllarda artık sanayi devrimi oldu. İngiltere'de başladı. Kuzey Amerika'ya, oradan Japonya'ya sıçradı. Sanayi devrimi ateşleyen neydi arkadaşlar? Bravo, bravo. Ben niye 69 yok kaçıncı? 90. olduğum ortaya çıktı. Harika bir grup. Tebrik ederim. Buhar makinesini buldu James Watt 1769 yılında. Sayısalcı arkadaşları görebilir miyim? <laughs> Bekleyeyim. Bravo. Watt neyi anlatıyor size? Güç birimi değil mi? Enerji bölü zaman. Newton bölü Newton metre bölü saniye. Bravo. Nedir bu buhar makinesi? İşte aslında cevabını verdiniz. Güç üretiyor arkadaşlar. İnsanlık o tarihe kadar ne yapmış? Gücü nereden bulmuş?
Hayvanlardan, deveden, attan, bilimum hayvandan güç, enerji, güç elde etmişler. Sonra James Watt diye bir arkadaş çıkmış ve bir tane makine bulmuş ve bir güç elde et, güç makinesi yapmış. Peki nasıl bir güç bu o zaman? Nasıl? Yapay güç, bravo. Yapay güç sayesinde sanayi devrimi ortaya çıkmış. Buraları tabii ki yani hepiniz çok iyi biliyorsunuz anladığım kadarıyla. Sanayi devrimiyle ekonomik gelişmeler, şehirleşme, istihdam, eğitimde, teknolojide gelişmeler vesaire vesaire vesaire. Peki sanayi devriminin öncüleri kimlermiş ve meslekleri nelermiş biliyor muyuz? <clears throat> Hangi meslek grupları sanayi devrimine destek olmuş? Sadece mühendisler mi? Her meslek grubu. Her meslek grubu sanayi devriminde bir ipin ucundan tutmuş. Bakın James Watt, mühendis, buhar makinesini bulmuş. George Stephenson, mühendis, buharlı lokomotifi bulmuş. Eli Whitney, mucit, tezgahı bulmuş, dokuma tezgahını. Adam Smith, ekonomist, serbest pazar piyasasını bulmuş. Henry Ford, sanayici, seri üretim bularak otomobilin herkese ulaşmasını sağlamış. Richard Arkwright, mucit, suyla çalışan fabrikaları bulmuş. Samuel Slater, işletmeci, Amerika'daki ilk fabrikayı açan arkadaş. Kingdom Brunel, mühendis. Ne yapmış? Köprüler, otoyollar, demir yolları yapmış. Mucit, Robert Fulton ne yapmış? Buharlı gemiyi bulmuş. John Kay, mucit, uzun hatlı tezgahı bulmuş. Şimdi buradaki isimler çok önemli değil. Bunların ortak bir özelliği var. Nedir ortak özelliği?
İleri görüşlü insan.
Bravo. Öngörülü insanlar arkadaşlar. İleriyi gören, o döneme göre hareket eden insanlar öngörülü insanlar. Peki herkes öngörülü müymüş o dönemde? Ön yargılı insanlar var mıymış? Mesela, ya çok ilginçtir, bıyıklı kesim ön yargılı oluyor. Değil mi? Yani bıyıksızlar böyle daha öngörülü oluyor. Bakın, <clears throat> 1899 yılında Charles Duell çıkmış, demiş ki artık icat edilecek hiçbir şey kalmadı. Koskoca Amerika Başkanı demiş ki telefon ne işe yarar? Koskoca Alman İmparatoru. Otomobiller atın yerini almaz.
Kraliçenin doktoru Sir Charles Erickson, karın, göğüs ve beyne hiçbir cerrah ulaşamayacak demiş. Ön yargılı insanlar. Peki bu ön yargılı insanlara aslında en güzel cevabı kim vermiş biliyor musunuz? Henry Ford. Demiş ki ben insanlara sorsaydım daha hızlı at üretirdim. Peki yapay güç. Artık gücü her yerden elde edebiliyor muyuz? Her yerden elde ediyoruz değil mi? Fosil yakıtlardan, elektrikten, sudan, nükleer atomdan her yerden elde ediyoruz. Artık buna ihtiyaç kalmadı. Artık neye ihtiyaç kaldı? İnsanoğlu neye ihtiyacı var? Yapay zekaya ihtiyacı var artık. Ne kadar süremiz kaldı? <laughs> Yapay zekanın ne olduğunu burada uzun uzun anlatmayacağım arkadaşlar. Çünkü Sezai Hocam da gösterdi. Çok kıymetli hocalarımız var. Onların yanında benim bir şey söyleyebilmem çok böyle mümkün değil gibi görünüyor ki zaten 100 küsürüncü oldum quizde de. Dolayısıyla bir şey de aktarmak istemiyorum artık. Yapay zeka tarihçesi çok eskiye dayanmıyor. 1950'li yıllara dayanıyor. Yani o milyonlarca yıldan bahsettik ama yapay zeka dedim 1950'lerde ortaya çıktı. Kimle? Alan Turing, bravo. Filmini izlediniz mi? Bravo. Alan Turing 2. Dünya Savaşı'nda Almanların şifrelerini çözen Turing makinalarıyla yapay zekayı bulmaya başladı. Pardon? Bravo, bravo. Sonra ne oldu? Yapay zeka rafa kaldırıldı. Ama arkada hep birileri çalıştı yapay zeka ile ilgili. Ve 1997 yılında bir tane bilgisayar yaptılar. Adı Deep Blue. Geldi dünyanın en Garry Kasparov'u yendi. Ya hocam, nerede Sezai hocam? Ben insem de böyle sizler mi şey yapsanız yani. Harikasınız, çok güzel. Daha sonrasında 2016 yılında ne oldu? Ya kalırsınız öyle. 2016 yılında da AlphaGo isimli Google'ın ürettiği bir program çok daha karmaşık bir oyun olan Go oyununda dünya şampiyonu Lee Sedol'u yendi. Ve artık anlaşıldı ki yapay zeka geliyor. Yapacak bir şey yok. Yapay zekadan korkuyor mu insanlar? Var mı? Korkuyor muyuz? Bir kesim var burada, böyle çok hani olumsuz bir kesim var. Muhtemelen bu arkadaşlar korkuyordur. Şimdi biraz önce hatırlıyor musunuz? O bıyıklı, sakallı, değişik kesimi olan bir şey vardı, bir güruh vardı. Ön yargılı dedik. Hala günümüzde de ön yargılı insanlar yok mu? Neden korkuyor bu insanlar? Ha? İşsiz kalmaktan korkuyorlar. Başka? Değişmekten korkuyorlar. Başka? <clears throat> Yeniliklere açık değiller. Evet, diyorlar ki kontrolü kaybedeceğiz. İnsanların yerine geçecek. Yapay zeka çok tehlikeli. Bakın Charles Stross demiş ki, pilotsuz uçaklar insanları öldürmez. İnsanları öldüren, bu insanları bu uçaklara koordinat vererek gönderen ve insanların üstüne Hellfire füzeleri gönderenlerdir insanları öldüren. Yapay zekaya boşu boşuna suç bulmayın. Benden mi geliyorsunuz? <laughs> Ya yapay zeka ülkeleri yönetecekmiş. Bence yönetsin arkadaşlar. Yoksa bu adam yönetiyor. Bu adam gibiler yönetiyor. Gördünüz mü bunu sosyal medyada bu videoyu? Ha? Havayla tokalaşıyor. Olmayan insanlarla tokalaşıyor. Ve bugün süper güç dediğimiz Amerika'yı yönetiyor. Ya artık bu üç kişiyi de tanıyorsunuzdur değil mi? Kimdir bunlar? İlk resim kimdir? Mao geldi bir tane. Mao geldi değil mi? İlk resim Çin lideri. İkinci resim Rus lideri. Üçüncü resim Alman lideri. Peki o zaman bir soru daha. Bu sayılar nedir arkadaşlar? Sadece bu üç kişi 120 milyon insanın ölümüne neden oldu. 120 milyon insanın ölümüne neden oldu. 1,5 Türkiye. Yapay zeka mı öldürdü? Yapay zeka var mıydı bu dönemde? O zaman biz yapay zekadan mı korkmalıyız? Yoksa bu tarz insanlardan mı korkmalıyız? Gelecekte bazı meslekler yok olacakmış. Evet, yok olacak. Yok olacak. Yani bunun önüne geçemezsiniz. Standart veri girişi yapan operatörler, muhasebeciler, çağrı operatörleri, ticari şoförler, seyahat acenteleri, kuryeler, postacılar, banka memurları, hukuk asistanları, bu meslekler yok olacak. Bunun önüne geçemezsiniz. Önüne geçmeye de ihtiyaç var mı? Gelin bir düşünelim. 3 hafta önce haberleri izlediniz mi? Mersin'de, değil mi? Mersin'de sadece bir viraja hızlı girdiği için kendisi dahil 9 kişinin ölümüne neden oldu bir şoför. Yapay zeka olsaydı bu kaza olur muydu? O zaman neden korkuyoruz ki bunun yok olmasından? Evde internet bağlantınız koptu, Süper Online'ı aradınız, 10 dakika beklediniz. Hiç oluyor mu böyle bir şey?
Yapay zeka olsa, yani neden korkuyoruz? Zamanında hatatlar, kuyumcular, süzgeççiler, nalbantlar, bu meslekler kaybolmadı mı? Olsaydı işe yarayacak mıydı şu anda? O zaman bunlardan korkmaya gerek yok. Arkadaşlar değişim geliyor. Bu değişimden korkmaya gerek yok. Ki korkanların halini görüyorsunuz. Nokia. Hatırlayan var mıdır Nokia'yı? Yani değil mi? Yani benim zamanımda Nokia Apple'dan çok, yani Apple'ın zaten adı sanı duyulmazdı. İnanılmaz büyük bir firmaydı. Ve ne oldu? 2007 yılında Apple'la aynı ciroya sahipken değişime adapte olamadığı için 2020 yılındaki cirolardaki farkı görüyorsunuz. Muhtemelen sizin belki de duymadığınız Toys R Us, BlackBerry, Kodak, Polaroid gibi inanılmaz, inanılmaz piyasayı domine eden markalar vardı. Ne oldu bu markalara? Değişime adapte olamadılar ve yok oldular. Benim de şu anda görev aldığım firma değişime adapte olabilmek için vizyonunu değiştirdi. Ve dedi ki Toyota, biz dedi artık otomobil markası değiliz. Biz dedi mobilite markasıyız. Mobilitenin ne olduğunu biliyor muyuz? Hareket özgürlüğü. Hareket edebilirsen, mobil olabilirsen özgürsün dedi. Ve bu bağlamda yeni ürünler çıkartmaya başladı. Ne yaptı? LQ, yani insanın duygularıyla hareket eden yapay zeka, otonom araçlar üretmeye başladı. Mobil palet, kargo, kargolarınızı taşıyan bir otonom cihaz üretti. 3 tekerlekli, 2 kişilik araçlar üretmeye başladı. Dolayısıyla değişime adapte oldu. Şimdi arkadaşlar, sözün özü. Bir değişimin içindeyiz. Bunu hepimiz görüyor değil mi? Bir değişim var. Artık sanayi devriminin devamı mı dersiniz? Yoksa bambaşka bir devrim mi dersiniz bilemem. Ama bir değişimin içerisindesiniz. Ve ön yargılı olup ya da öngörülü olup bu sürecin içinde dahil olacaksınız. Bu seçim sizin. İnanılmaz genç ve dinamik bir grup var burada. Siz de dahil, evet. Niye buradan Adam Smith gibi bir mühendis çıkmıyor? Neden burada Henry Ford gibi bir sanayici çıkmıyor? Neden burada James Watt gibi bir mucit çıkmıyor? Bizden daha mı IQ'su yüksekti bu arkadaşlar? Ne farkı vardı?
Ne farkı vardı bu arkadaşların? Öngörülüydüler arkadaşlar. Bakın koskoca Amerika Başkanı çıkıp da telefon gereksiz dediğinde ona inanmayıp kendisine inandığı için tarih kitapları Graham Bell'i yazıyor. Ya da koskoca Alman İmparatoru çıkıp da otomobiller atın yerini alamaz dediğinde ona inanmayıp kendisine inandığı için tarih kitapları Henry Ford'u yazıyor. Değişim geliyor ve değişimin içerisindeyiz. Ve bu değişim insanlık için gerekli. İnsanoğlu bu değişime ihtiyaç duyarken bu teknolojiye ve değişime sırt çevirmek sadece aptallık değil, aynı zamanda ahlaksızlık. Hepinize teşekkür ediyorum.
Yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
İşim vereceksin.
Çok keyifli oldu.
Ben teşekkür ederim.
Çok sevindim ben.
Çok teşekkür.
Arkadaşlar siz de öyle buldunuz diye düşünüyorum. Normalde bu tarz programlarda ya çiçek ya da plaket tarzı şeyler veriliyor biliyorsunuz. Ama biz onun önüne geçmek için bir tane bir formül bulduk şu anda. Şöyle bir yol izleyeceğiz bununla alakalı. Haliç Üniversitesi Lise Kış Okulu'na katkılarınızdan dolayı bizim Lösemili Çocuklar Vakfı'na bağış yapılmıştır sizin adınıza.
Harika. Çok teşekkür ederim.
Böyle takdim etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.